Türkçe Karavanı İslam'ın 5. haremi şerifi olarak bilinen Diyarbakır Ulu Camii'de. Diyarbakır Ulu Camii'yi anlatırken iki noktayı koydum ve bir cümle kurdum diyelim. Büyük harfle başlıyorum. Ama Diyarbakır Ulu Camii'de dedim. Sütunlar, şadırvan vesaire birçok şey saydım. İki noktadan sonra bir şeyler sıraladığınızda ne yapıyorsunuz? Küçük harfle başlıyorsunuz. İki noktadan sonra cümle kuruyorsanız büyük harfle başlamalısınız. Burada da iki nokta bilgisini vermiş olalım. Kaçıncı sınıfsın?
Ben son.
Öyle mi? Aa, seninle ne zaman tanıştık o zaman biz, bayağı oldu.
Ben internette Aynen, ben zaten atandım.
Öyle mi? Ha, ana harikasın ya. Ne yapıyorsun burada? Ne iş yapıyorsun?
Ben burada Diyanet'teyim.
Çok memnun oldum. Eyvallah. Canının sağlığı. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Diyarbakır 10 gözlü köprüdeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 1065 yılında Mervaniler döneminde yapılıyor. Übeydoğlu Yusuf tarafından mimar. İnanılmaz, inanılmaz bir yapı arkadaşlar. Arabayla geçer. O kadar geniş, onu söyleyeyim. Çok da sağlam bir görüntüsü var. Altından da Dicle böyle şırıl şırıl akıyor hocam. Şimdi tarihi bilgi eyvallah da Türkçe karavan dedik hocam. Türkçe bilgimiz nerede? Haydi noktalamaya girelim isterseniz Diyarbakır'da. Hani dedik ya 10 gözlü köprü. Sonrasında uzun uzun anlattık. Şu dönemde şu tarafından şöyle şöyle yapılmış. 10 gözlü köprü dedik ve cümleyi uzattık. İşte 10 gözlü köprü ifadesinden sonra, yani özneden sonra virgülü koyacağız. Yüklemden uzaklaşan özneyi belirgin kılmak için virgül kullanılır çünkü. Unutmayın.
Türkçe Karavanı DİYARBAKIR Gazi Köşkü'nde. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında Atatürk bu köşkte kalıyor. Bu köşkte vakit geçiriyor. 1937 yılındaysa Diyarbakır Belediyesi köşkü alıyor ve Atatürk'e armağan ediyor. Mükemmel bir köşk. 10 gözlü köprüye de böyle tepeden bakıyor. Harika bahçesi var. Mükemmel bir manzarası var. Harika hocam. Tarihi bilgi cepte. Eyvallah hocam. Tarihi bilgimizi verdik. Peki Türkçe Karavanı? Haydi her zaman olduğu gibi her bilgilendirmede isminin hakkını veriyoruz karavanı biliyorsunuz. Yine bir Türkçe bilgisi gelsin. Diyarbakır'dayız. Noktalamayı konuşuyoruz. Hatırlayacaksınız 10 gözlü köprüde virgülü konuşmuştuk. Şimdi noktalı virgüle gönderme yapacağız. Bakın dikkat. Cümle içerisinde özneyi diğer ögelerden ayırmak için ne yapıyoruz? Kesinlikle ama kesinlikle noktalı virgül kullanıyoruz. Mesela Gazi Köşkü noktalı virgül bahçesiyle, çeşmesiyle diye sıraladığımda bahçesiyle virgül, çeşmesiyle virgül diye devam edersin. Ama Gazi Köşkü'nden sonra bu cümlede noktalı virgül şart. Çünkü o özne diğer ögelerden kesinlikle ayrılmalı. Haydi yeni bilgiler, yeni yerler.
Hocam şurada kuşları görüyor musun?
Türkçe Karavanı DİYARBAKIR surlarını, bu muhteşem mekanı gezmeye doyamıyor tabii ki. Bakın dikkat. Diyarbakır surlarını, bu muhteşem mekanı derken ne yaptım? Bu muhteşem mekanı ifadesiyle Diyarbakır surlarını açtım. İki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında bu bilgiyi aktarmak zorundayız. Tekrar ediyorum. Bir bilgiyi, bir ögeyi açacağınız zaman, yani ara söz, ara cümle kullanacağınız zaman ya iki kısa çizgi ya iki virgül kullanmak zorundasınız. Ve unutmayın, ister ara söz, ister cümle olsun fark etmez. Büyük harfle asla başlayamazsınız. Cümle bile kursanız bakın. İki kısa çizgi arasındaki ifade küçük harfle başlar.
Diyarbakır surlarının bugünkü halinin 349 yılında Roma İmparatoru tarafından yapıldığı tahmin ediliyor. 349. Tam emin değilseniz tarihten hemen yanına soru işareti koyuyorsunuz. Evet. Mesela İstanbul-Ankara arasında bir saatte almış gibi uç bir ifade duyduğunuzda da birinin yanına ne yapıyorsunuz? Hemen bir soru işareti koyuyorsunuz. Yani soru işareti sadece soru cümlelerinde değil, şüpheli, bilinmeyen tarihlerin yanında da kullanılabiliyor. Beraber mi? Değil mi? Sen niye ben de girebilir miyim? Nasıl yapalım? Söyleme. Tamam. Eyvallah. Sen de nasılsın? Eyvallah. Sen burada mı? Teşekkür ederim. Nasılsınız? Burada mı oturuyorsunuz? Diyarbakır'da mısınız? Aa, süpersiniz ya. Biz de böyle bir gezelim dolaşalım dedik. Türkçe Karavanı DİYARBAKIR surlarında. Evet, Diyarbakır surlarını böyle adım adım çıkıyoruz. Yalnız bu hızlı gidişle biz burayı 5 dakikada bitiririz. Gerçi çok 5 dakikada bitecek gibi de görünmüyor, onu söyleyeyim. Fakat bu cümlede hızlı gidişe derken çok da aslında yavaş gidiyoruz. Çok da yavaş gitmiyoruz. Tam böyle tersini kastettiğinizde parantez içerisinde ünleme ihtiyacınız var. Ben çok hızlı gideceğim, 5 dakikada burayı bitireceğim derken çok da öyle olmadığını anlıyorsunuz ya. Hani ironi yapacaksınız, tam tersini kastedeceksiniz ya. Orada hızlının hemen yanına ne yapıyorsunuz? Bir parantez açıp ünlemi yapıştırıyorsunuz. Bir şeyin tersini kastedecekseniz unutmayın. İroni, yani alay yapacaksanız parantez içinde ünlem.